Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Shadow Fight iki oyununu oynuyoruz. Yine arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar güzel oyun. Yine size de tavsiye ediyorum. Dün de oynamıştık bu oyunu. Bugün de oynamak istedim. Çok güzel oyun arkadaşlar. Ee, menü diyelim ve başlayalım oyunumuza. Kavga. Iron. Iron'la kavga ediyoruz. Bakalım kim kazanacak? Ee, biraz güçlü abiye benziyor. Bizi öldürebilir. Round bir. Başlıyoruz. Başladık. Ha. Gel gel gel. Gel bakayım buraya. Çok az canımız kaldı. Ay. Allah ya. Arkadaşlar birinci round kazandı. Maalesef. İkinci rounddayız. Çok güçlü bu arkadaşlar. Kazandı maalesef. Bakın bakın. Ha. Kazandı arkadaşlar. Maalesef bu kazandı. Yeniden kavga etmemiz gerekir sanırım.
Oh, görünen o ki yenildim. Ekipman bu turnuvada yenilmem. Uygun bir zırh almanın zamanı geldi. Mağaza. Zırh alalım ya. Almak için yüz elli altın verdik. Satın al diyelim. Aha, zırh aldık. Buradan ne alalım ya? Güzel bir. Buradan bunu alayım. iki yüz altını aldık. Ve şimdi menü kavga diyelim. Yine İron'la kavga ediyoruz arkadaşlar. İron çok güçlüymüş. Beni yendi. Bakalım şimdi yenebilecek miyim? Yine yenersek çok kötü olur. Oo, çok kötü koyuyoruz. Ve kazandık. Birinci roundu kazandık arkadaşlar. Ne oldu İron? Beni yendin mi? Ne oldu? Aha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O yenecek beni. Oo, oo güzel. Of, çok az canı kaldı. Ve yendik arkadaşlar. Kazandık. İran ne oldu İran? Yendin mi beni? yüz yetmiş yedi altında verdi. Shadow Fight ikiyi sever misiniz? Evet. Evet. Verelim ya. Sonra veririz. Ama yine verelim. Şimdi. Bitti diyelim. Aha, kavga. Bakayım. Torun. Torun. Torun benimle kavga edecek.
Round birdeyiz. Ben bana kazanırdım arkadaşlar. Of. O. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? İlk koydu. Bir tane koydu. Öldüm ya. Of. Of, çok az canı kaldı benim de. Of, kazandık arkadaşlar. Çok az canımız kalmıştı. İkinci rounddayız. Bakalım yine kazanabilecek miyiz? Başladık. Oh. Aa, kazandı arkadaşlar. Üçüncü roundda. Bir tane daha kazanırsam ben yeneceğim. O bir tane daha kazanırsa o yenecek. Yani kazanacak. Of. Bir dakika, bir dakika. Aa. Ve kazandı. Arkadaşlar kazandım. iki yüz otuz altı tane altın verdi. Arkadaşlar videomuza bu kadardı. Sizler de kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın ve bay bay.